Çerkezköy Otogarı mevsimler değişse de bitmeyen çilesiyle vatandaşları bezdirmiş durumda. Yaz aylarında çalışmayan klimalar nedeniyle sıcaktan nefes alamayan yolcular kışın iliklerine kadar işleyen soğukla mücadele ediyor. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan Çerkezköy Otogarı'nda kış ortasında ne doğal gazlı bir ısıtma sistemi bulunuyor ne de elektrikli ısıtıcılar çalıştırılıyor. Şehir dışına gitmek için saatlerce beklemek zorunda kalan yolcular montlarla, atkılarla sarılarak soğuğa karşı direnmeye çalışıyor. Özellikle çocuklu aileler, yaşlılar ve hastalar için durum adeta eziyete dönüşüyor. Yaz aylarında da çalışmayan klimalar nedeniyle otogarın adeta fırına döndüğünü, tuvaletlerin yetersizliği ve kantin eksikliğinin ayrı bir eziyet yarattığını belirten yolcular mevsimlerin değiştiğini ancak çilenin hiç değişmediğini söyledi.